Herkese pazartesi gününden günaydın.
Ay, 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 ay.
Bizim kreş günümüz arkadaşlar. Hayır oraya basma anneciğim, bastık zaten.
Sonra ben, ben,
Evet evet. Buraya buraya buraya. Ay. Şimdi ikide duracağız annem. Evet, bir hafta sonra tekrar kreşe gidiyoruz değil mi Zeyt Mirza?
baktım.
Dur dur, bura değil bura değil aşkım.
Öyle değil.
Evet. Vallahi şu anlık iyi yani, hani şey yapmak istemiyor, gidelim diyor ama oraya gidince gerçekten tepkisini merak ediyorum. Değil mi anneciğim? Arkada tamam.
Durmaz.
Arkadaşlarından oyna, tamam mı?
Hatta olmayacak.
Niye?
Onu bilmiyor.
Kimle oynayacaksın ya Zeyt?
Bilmiyor.
Niye birden istemiyorsun? Çantasına bakın arkadaşlar. Gel bisikletini alalım Zeyt. Bisikletini alalım, gel buraya. Şunu tut.
Matuluma.
Tam ben ama kapıyı açmam lazım anneciğim.
Didi de
Evet, bisiklet odasından alalım, tut bunu. Canlar, ben Zeyt Mirza'yı kreşe bıraktım ama bugün çok kötüydü. Gerçekten yani ilk defa girmeden ağladı. E, kapıdan asla ve asla içeri girmek istemedi. on beş dakika boyunca susmadı. Sonra kreş öğretmeni dedi e, sen de içeri gir dedi. Sonra girdim. Bir on dakika falan e, oynadık, yani sakinleştirdim önce. Oyuna daldı. Sonra öğretmen dedi ki çık şimdi. Şimdi çıktım. E, ve dedi ki bir saate bir buçuk saate gel al dedi. Ben de şimdi markete geldim. E, birkaç eksiğimiz vardı. Aslında çok eksiğimiz var ama şu an en acillerini sadece alacağım. Çünkü öyle oyalanacak bir vaktim de yok zaten. Vallahi üzüldüm ya böyle olmasına ama yapacak bir şey yok. Sonuçta bir hafta gitmedi ve artık hani oranın ne olduğunu biliyor, onu bırakacağımı biliyor. O yüzden böyle tepkiler gösteriyor. Ee, aynen. Şöyle sepetimi aldım ve evin en eksiklerini alacağım şimdi. İşte mutfak kağıdı, tuvalet kağıdı, onlar da hiçbir evde yok. Bir onlara bakayım böyle. Canlar, ben tekrardan eve geldim. Ve o kadar yorgunum ki, o kadar bitkinim ki bugün size anlatamam. Yani gözlerimi bile hala zor açıyorum. Yani sözden yorgunluklar, o telaştan gerçekten bu yorgunluk bir süre gitmez diye düşünüyorum. Evin içi de deseniz ev almış başını gidiyor. Dün bir sürü çamaşır yıkadım, her yer tozlu. Yani süpürdüm öyle, en acil yerlerin tozunu aldım, banyo, tuvalet ama yine kaç sepet çamaşır serdim, nevresimleri yıkadım, astım diye yine her taraf haliyle toz oldu. Yani bir sürü de işim var bugün ve çok yorgunum. Gerçekten sesime bakın.
<sighs> Sadece uyumak istiyorum ama maalesef öyle bir şey imkansız yani. Bu kadar iş varken ve çocuğunuz varsa imkansız. Ama Zeyt Mirza bugün öğle uykusunu evde yapınca gerçekten uyuyacağım yani. Hiçbir şey düşünmeden uyuyacağım. Ee, zaten gün uzun yani, hallederim. Şimdi aldıklarımı kısa bir göstereyim. Şöyle tost aldım. Sizin de modunuzu düşürmeyeyim kız. Benden normalde enerji alırsınız ama benim de böyle günlerim arada olabiliyor yani. Ama gerçekten çok böyle koştur koştur geçti o bir hafta. Sonra söz oldu. Yolda geldik ettik. Böyle oldu yani haliyle. Yoğurt aldım. Şöyle em, Aufstrich aldım. Ay bir şey patlamış. Yoğurt patlamış. Hangisi acaba? Kız. Neyse. Çünkü şurada yoğurt var. Bulaşmış. Şöyle kraker ekmek aldım. Onu sileyim. Bir tane donat aldım. İki tane şöyle high protein pudingler. Bu e, çikolatalı olanlar gerçekten çok güzel. Sonra peynir aldım. İki paket makarna. Şöyle. Sonra domates. Muz aldım. Bir tane süt aldım kendime kahve makinesi için. Krema. Vallahi daha fazla taşıyamazdım. Kendime kahvaltı için şöyle ekmek aldım. Bir de mutfak kağıdımız bitmişti. Bir de tuvalet kağıdı aldım. Bunlara da kağıdı almadım mı kız? otuz beş küsur ödedim. Aynen. Şimdi ben bunları yerleştireceğim. Biraz etrafı toparlamaya başlayayım Zeyt Mirza'nın saati gelene kadar. Sonra da onu zaten almaya gideriz. Öyle aldıktan sonra da direkt eve geleceğim. Zaten Zeyt hani erken kalkınca tabii haliyle erken öğle uykusu yapacak. İnşallah. O zaman ben de uyumayı planlıyorum. Çünkü gerçekten bu şekilde kendime gelemem. Dün de geç uyudum, yatamadım. Çünkü tüm hafta geç uyuduğumuz için bu sefer de erken uyumakta zorlandım. İlk iki günler genelde böyle oluyor. Sonra tekrar düzene oturuyor yani. Hmm. Oh vallahi buz gibi. <laughs> Bayılacağım. Neyse bir kahve içeyim bari kendime geleyim yani. Belki biraz böyle ayılırım değil mi? Hadi bakalım. Canlar ben Zeyd'i aldım ve eve geldim. Gelirken de bir Türk marketine uğradım. Hemen kısa bir. Şöyle göstereyim size. Sucuk aldım. Sucuğumuz bitmişti. Ee, Ege Türk'ünkini bunu çok seviyoruz. Sonra yufka aldım. Peynirli börek, tepsi böreği yaparım diye yarın bir gün.
Ee, nuggets aldım. Ee, biber aldım. Salam aldım. Domates aldım.
Ucuzluk mu?
Ha, annem kırılmış. Evet, ben takayım onu. Şimdi ben bunları kaldırayım. Hemen bir kahvaltı hazırlayacağım Zeyt ve kendime.
Dade, dade bunu, dade, hadi dade bunu.
Çünkü acıktım. O da acıkmış. Yememiş çünkü. Canlar dün e, tuvaleti, banyoyu sadece öyle üstten silmiştim. Şimdi dip köşe sildim her yerini. E, dün çünkü yol yorgunuydum. O yüzden sadece bir tozunu falan alayım demiştim. Şimdi güzelce her yeri sildim. Dekorları falan yıkadım. Şimdi paspas yapıyorum. Girişte aynı şekilde paspaslamam gerekiyor. Ee, burada da daha hala şey var, valiz var. Onu da götüreceğim. Yani hala dediğim aslında daha dün boşalttım da işte e, aşağı götürmem lazım. Öyle, onun dışında buranın da tozunu aldım. Şimdi bu arayı hemen paspas edip e, banyoyu vesaire daha yapacağım. Öyle yani. Temizlik yapıyoruz. Bize kolay gelsin o zaman. Ha, işlerimin e, çoğunu halletmiş olsam da daha bitmedi. Ama böyle bir duş aldım, kendime geldim. Şimdi hemen e, kremlerimi süreceğim. Çünkü duştan sonra cildim çok kuru oluyor. E, son posta çamaşırı da çalıştırdım. Dünden beri yani sayamadım kaç defa çamaşır çalıştırdım. Gerçekten çok çıkıyor. Yani bir hafta zaten yoktum. Bir de üstüne hani geldik ettik. Her gün de üst baş değiştiriyoruz. Yine e, birikiyor. O yüzden şimdi sonuncu makineyi çalıştırdım. dört dakikası kalmış. Şöyle hemen e, cilt ürünlerimi kullanacağım. İlk başta bir serum süreceğim. Arkadaşlar Allah. Heh. Şöyle krem gibi zaten. Şu sivilcem de yani kurudu tamam ama hala böyle kızarık ve burada yeni bir tane <laughs> çıktı. Sanırım o stresten. Umarım bu leke kalmaz yani, bilmiyorum. Çünkü benim seneler önce şu yanağımda aynı bu şekilde üst üste sürekli sivilce çıkmıştı ve o sonradan e, çukur çukura dönüştü. Yani cildimde böyle çukurlar oluştu. Hem bu tarafta hem de yanağımın şu kısmında. Bazen güneşte hatta belli oluyor yani, illaki görmüşsünüzdür, böyle çukurlar var. Onlar sivilcenin izleri. Çünkü orada gerçekten aylarca sürekli üst üste üst üste sivilce çıktı ve orada leke kaldı, gitmedi, çukur oldu. O yüzden korkuyorum aynı şey burada da olacak diye. Umarım olmaz çünkü gerçekten çok kötü bir görüntü. Neyse, şöyle serum sürdüm. Sonra aynı serinin şöyle durun bakayım hemen aynen. Şu e, kremi, bu da göz kremi. Bunu da süreceğim. Bu kremleri bu arada test ediyorum hala. Size ona göre yorumumu yapacağım. Ama şimdiden gerçekten diyebilirim ki o kadar e, güzel ki yani çok güzel nemlendiriyor. Yani kaliteli olduğu çok belli. Ve bunlar bu şeyden, Kore'den geliyormuş zaten. Hani Kore'dekilerin cildi de zaten anlatmama gerek yok. Hepsi bebek gibi. O yüzden eminim bana da çok iyi gelecek. O yüzden aksatmadan kullanmaya çalışıyorum. Ay bu göz kremi değildi. Tüm yüzüme sürecektim. Şu an sizden konuştum, odaklanamadım. Neyse şöyle dağıtırız, sıkıntı değil. Ay çok sesli oldu. Keşke daha sonra başlatsaydım videoyu. Umarım sesim yine de geliyordur. Şimdi de ekstra göz kremi var. Onu uygulayacağım. Daha demin sizle konuşurken göz kremi gibi sürdüm. Ama aslında bu yani göz kremi. Şöyle hemen yediriyorum. Masaj yaparak. Böyle süreyim. Şöyle. Çok güzel bir ışıltı veriyor. Son olarak da bir lip balm süreceğim. Labella. Dudaklarım için. Bu arada dudaklarımı gerçekten çok beğeniyorum. Çünkü çok doğal. Asla dolgu gibi durmuyor. Sadece burası biraz kalkık. Tam istediğim gibi. Şimdi de saçlarımı taradık mı? Tamamdır arkadaşlar. Herkese ertesi sabahtan günaydın arkadaşlar. Bugün vlogumun ikinci günü. Dün çekim e, yapamadım pek. O yüzden bugün devam çekeyim dedim. Saat şu an sekiz yirmi falan ve biz kreşe gidiyoruz. Allah. Sen mi bastın küçücük? Biz kreşe gidiyoruz. Değil mi oğlum? Ay vallahi dünkü şeyden sonra umarım bugün ağlamaz ya. Ama kesin ağlayacak. Artık yapacak bir şey yok yani. Geçeceğiz bu şeyden, bu süreçte. Ne oldu? Hayır o değil annem, kaşıma.
Güzel vurdu.
Hı?
Güzel vurdu.
Kazağına bakın Zeytin. Gel bisikletini alalım.
Dün de yağmur yağmış, o yüzden kalın giyindik valla. Artık havalar soğuyor tabii. Bisikletin nerede?
Burada.
Evet. Ben tekrar eve geldim. Şu saçlarımı bir toplayayım, hemen makineyi boşaltacağım. Bulaşık makinesini dün akşam çalıştırmıştım. Ee, Zeyd'i bıraktım bu arada. Ee, girerken yani bir on dakika sürdü kapıdan içeri girmesi. Yani kreşin kapısından girdik. O kolay oldu ama sonra ikinci kapı daha var. Orada hani ben bankta oturdum işte çocukların yerinde. Zeyd de tam kapıdaydı. Hani sürekli şey dedi, anne sen de gel, anne gel beraber oynayalım. Yani bir on dakikaya kadar böyle sürdü. Sonra arkada arabalarla oynamak istedi ve gitti. Yani beni unuttu ve ağlamadı bugün. Sanırım her gün farklı olacak. Yani bir ağlar bir ağlamayacak kesin, yani bilmiyorum. Ama değişik bir süreç. Neyse ki ağlamadı, o yüzden biraz daha iyiyim bugün. <laughs> Şimdi makineyi boşaltacağım. Tabii saat de daha haliyle erken olduğu için çok yorgun görünüyorum ya. Ben çok geç uyuyorum bu arada. Yani bir uyku düzenimi yerine sokamıyorum. Ee, çünkü alışmışım geç uyumaya. Hani uykum geliyor mesela e, Zeyd'i uyuttuktan sonra ama hani o yalnızlığın, o sessizliğin insan tadını çıkartmak istiyor. Dizi izlemek istiyor. Ve dizilerimi izledim hani ne bileyim. Yalı Çapkın'ı mesela daha dün izleyebildim. Cuma günü çıkmıştı. Ee, sonra Kızılcık Şerbeti'ni ondan önceki gün izlemiştim mesela, yeni sezonu. Hani boş vakitlerimi genelde <coughs> böyle dizilerle geçiriyorum. Hani insanın da ihtiyacı oluyor yani bir anne olarak. Kız boğazım niye böyle oldu? Bir su içeyim. Aslında Zeyd Mirza ile beraber öğle uykusu yapmazsam akşam daha erken uyurum diye düşünüyorum. Ama Zeyd uyuyunca da ben böyle biraz uzanayım deyince hani işlerimi bitirdikten sonra böyle gözlerim kapanıyor, gidiyorum yavaştan. Hani fazla uyumuyorum. Bazen yarım saat, bazen kırk beş dakika, bazen bir saat. Ama işte o bile aslında yetiyor yani, akşam uykumu etkiliyor arkadaşlar. Aslında yani biraz da benim elimde ama şu anlık bir uyku düzenim böyle kalsın yani. Bilmiyorum. Yavaş yavaş oturur. Çünkü bazı annelerle böyle konuştuğumda mesela diyelim hani çocuklar kreşe başlıyor hep sekiz, sekiz buçukta yatmaya gidiyorlar. Ve onlar da hani en geç on gibi uyuduklarını söylüyorlar. Ama on benim için çok erken bir saat mesela. O yüzden çok zorlanıyorum. Tabii alışkın olmadığım için bu da çok normal. Zamanla. Şunu tekrar Yıkayayım. Şimdi de bulaşık makinesini boşaltacağım. Sonra arkada çamaşırlarım var ama daha ıslaklar. Çünkü çok sıcak değildi hava, o yüzden hemen kurumadı. Onları anca akşama kaldırırım inşallah eğer kurursa. Arkada bu arada hem beyazlar hem e, şeyler var. Siyahlar var. Onları da hallederim hemen. Kuruduktan sonra. Hı. Hızlıca boşaltalım şöyle. Biraz ıslak kalmış. Bu vlogu da bugün günlerden neydi kız? Salı bugün. Bugüne aslında daha videom ortada yok yani. Bu var. Dün çektiklerim, bir de bugünkü. Eğer e, şimdi erinmezsem videomu editleyip yükleyebilirim sonra. Yani bugün içinde. Hani hemen değil de. Zaten bu aralar videolar biraz geç geliyor, sizler de fark ettiyseniz. Yani eklersem zaten aynı gün izlemiş olacaksınız. Neyse ben biraz hızlanayım. Böyle vakit kaybetmeyeyim. Zeyd'i bugün on bir buçukta alacağım. Yani iki buçuk saatim var. Normalde üçe kadar kaydettim ama daha yeni diye öyle tabii uzun kalmıyor hemen. O yüzden şimdilik on bir on bir buçuk. Aynen. Oğlumu kreşten aldım ve eve geldik. Ve bugün onunla çok gurur duyuyorum. Çünkü hiç ağlamamış. Ben gidince de zaten ağlamamıştı. Sonrasından da ağlamamış. Kahvaltısını da yapmış. O yüzden çok mutluyum tabii. Şu an şurada biraz oyun oynuyoruz. Ee, yarım saate de öğle uykusuna geçeriz.
Bip bip.
Saat şu an on iki.
O zaman
Yani on iki buçukta uyutacağım onu. Değil mi annem?
oto.
Yarım saat sonra uyku vakti.
Oh, wow, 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 wow.
Evet, yarım saate uyku vakti. Şu an biraz oynamak istiyor. <laughs> Bücür Bey. Zeyd kahvaltı yapmış. Ben de daha yapmadım.
Gel, gel, gel.
Sonra Zeyd'i uyuttuktan sonra muhtemelen yaparım ben de.
Bir tane mimi.
Ne oldu annem?
Bir babam.
Evet, senin araban. Ne oldu?
Bip bip. Wee. Olmuyor.
<laughs>
Olmuyor bu.
Takıldı mı?